Herkese merhaba, skor oynamayı seven, yüksek oran meraklısı, banko maçlardan yatmış, bıkmış, illallah etmiş değerli izleyicilerim. Ee, size farklı bir tavsiyem olacak. Skor oynayın, heyecanınız çok olsun. Gerçekten çok heyecanlı bir oyun, skor oyunu, skor tercihiniz olursa eğer çok e, heyecanlı, özellikle son dakikalarına doğru e, daha farklı bir heyecan basıyor. Neden skor oynayayım diyecek olursanız, e, bir banko kuponda ortalama dört beş, hadi diyelim üç maç olsun. E, bu maçlara altı üst ihtimali yarı yarıya olan e, tercihlerde bulunsanız bile yine de yatabiliyorsunuz. E, bu maçların toplam oranı beş veya altı oluyor genelde altı üst oynarsanız mesela. En maksimumu ama e, skorda oranlar beş veya altılardan başlıyor. E zaten skor oynayacaksınız. Oynadığınız maçları daha çok gollü bitmesini beklediğiniz maçlardan seç- seçmeniz gerekir. E zaten bunu yaptığınız zaman örnek vereyim. üç bir biteceğine inandığınız bir maçın oranı ortalama on üç ile on yedi arasında olabiliyor. E, bu benim verdiğim, belki e, Hollanda'da yaşadığım için on üç on yedi olabiliyor. Türkiye'de biraz daha düşük olabiliyor tabii. on üç on dört olabilir. on iki on üç arasında olabilir. Yani bir maçı üç buçuk üst oynayacağınıza o maçın skorunu oynamanız daha mantıklı. Benim demek istediğim bu. Tabii bana göre tabii bu e, belirttiğim şey. E, ben kendimden örnek verecek olursam mesela karşılıklı gol var, alt üst, e, maç sonucu bir beraberlik veya maç sonucu iki gibi oyunları bıraktım. Oynarsam da, oynarsam da çok nadir zevkini oynarım. Hatta oynarsam şöyle oynarım. Şimdi örnek vereyim. Bu mesela ben Hollanda'da bulunduğum için buranın e, resmi iddaa sitesi diye düşünün. Ki öyle zaten. Şimdi maç sonucu diyelim ki oynayacağız. Diyelim ki deplasman yenmesini bekliyorum ve maçta da karşılıklı gol var bekliyorum. Yani bol gollü olabilir ve e, deplasman takımı yenecek. O zaman şunu yapıyorum. Bu e, Türkiye'deki iddaada bulunmayan bir özellik. Keşke olsa, e, oranları biraz daha yükseltebiliyorsunuz böylelikle. E, bulabilirsem hemen o e, tercihi burada bulunanlar için, yurt dışında bulunanlar için diyeyim. Şimdi deplasman yener ve karşılıklı gol var olur. Evet diyorum. Oran dört sıfır beşe yükseliyor. Böyle iki tane üç tane maç bulduğunuz zaman orada ortalama e, dört kere dört on altı, dört ile çarp yine en düşük olarak bahsedeyim. E, elli orana falan tekabül oluyor üç tane maç. Bu şekilde oynuyorum yani. Eğer ki yani illa hani biraz daha zevkini oynayayım dersem bu şekilde oynuyorum. Şimdi geçelim Buraya. E, skor nasıl oynanır diye soracak olursanız e, videolar kısmından bulabilirsiniz. Skor nasıl oynanır diye bir video çekmiştim. Oradan erişebilirsiniz. Peki skoru nasıl oynuyorum ona da değineyim. E, her maça bir kupon yapıyorum. Yani atıyorum e, şu maça diyelim ki seçtiysem sadece bu maçı bir kupon olarak skorda belirtiyorum. Yani skor olarak bir kupon yapıyorum, öyle söyleyeyim. Ee, Hollanda'da yaşadığım için bir euroluk bir skor kuponu yapabiliyorum. Ee, ortalama gününe göre altı yedi maçtan oluşuyor genelde. Her maça birer tane ilk önce basıyorum. Tek tek e, olacak şekilde her bir skora tek bir kupon yapıyorum. Birer euro basıyorum. Ve ayrıca e, altı yedi maç içerisinde en beğendiğim içime sinen iki maçın e, skor, skorunu da e, bir kuponda yapıyorum. Ve bu iki skora bir maç daha ekleyip üç maç olarak da bir kupon yapıyorum. Ve bu şekilde yapa yapa e, şu an yani birer euro, birer euro oynaya oynaya şu an yedi yüz elli eurom var. E, bu sadece bir de iç, bir sene içerisinde olan bir tutar. Eğer ki iki maç skoru bilirseniz şayet oran daha da yükseliyor. E, bir sefer iki maç skoru yakaladım. E, onu da daha önceki videolarda değinmiştim. İsterseniz yine de daha sonra anlatabilirim. E, ama benim hedefim üç maç skorunu bir kuponda tutturmak ve bunu da bu sene sonuna kadar yakalayacağıma inanıyorum. İnşallah bunu sizlerle birlikte yakalamış oluruz. Lafı çok uzat, uzattığımı biliyorum ama e, buna izah etmek e, gereksinimi duydum. E, şimdi skor tahminlerine geçmeden önce eğer ki bu tarz içerikleri seviyorsanız, bu tarz videoları beğeniyorsanız e, ka- kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarda da maçlarla ilgili skor tahminlerinizi e, duymak isterim açıkçası. Şimdi dilerseniz e, skor tahminlerine geçelim. Ayrıca e, canlı e, iddaa oynamayı sevenler varsa açıklama kısmına da bir link bırakacağım. Oradan e, kayıt olup oluş, e, üyelik oluşturabilirsiniz. Para çekimi ve yatırım işlemlerinde herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bunu da belirteyim. Şimdi skorlara hemen geçelim. Hemen on beşte başlayan maçla gidelim. Aslında bu maçı sona bırakacağım. Çünkü e, bu sürpriz beklediğim bir e, maç. Ondan dolayı en sona vereceğim. Şimdi ilk maç şununla başlayayım ben. Kendi listeme göre gideyim. Rheindorf Lask maçı. E, bu maçtaki benim beklentim hiç e, analize manalize girmiyorum. Direkt skoru veriyorum. E, Rheindorf iki, Lask üç. Beklediğim skor bu bu maçta. Deplasman takımının üç iki kazanacağını düşünüyorum.
Diğer maç Oh Leuven Zulte Waregem. Bu maçtaki benim beklentim e, bir birlik skor olacağından yana, berabere biteceğinden yana iki takım da gollü bir şekilde berabere biter. bir bir. Diğer maça geçelim. Wilrijk Cercle Brugge. E, bu maçtaki skor beklentim iki ikidir. Wilrijk iki, Cercle Brugge iki. E, diğer maç Ostende Charleroi. Charleroi. Öyle bir ismi var sanırım. Doğru telaffuz ettim bilmiyorum. Evet, bu maçtaki skor beklentim iki ikidir. Ostende iki, Charleroi iki. Diğer maç Lokomotiv Moskova Arsenal Tula maçı. Ee, bu maçta ev sahibinin üç bir kazanacağını düşünüyorum. Lokomotiv Moskova üç, Arsenal Tula bir. Khimki Zenit maçı diğer sıradaki maç. Ee, bu maçtaki beklentim Khimki bir, Zenit üç. Ee, şimdi gelelim iki tane daha skor vereceğim. Bunlar e, çok sürpriz bekledim. Yani olabilirdi. Şey, olmama ihtimali olma ihtimalinden e, çok daha yüksek maçlar. Yani olmasını beklemiyorum ama ben yine de oynuyorum. E, her zaman yani bir günde mutlaka en az iki tane e, yüksek oranlı skor oynuyorum. Ee, burada mesela dört üç skor oynanabiliyor ama Türkiye'de iddaada dört ikiden fazla oynanamıyor. Mesela dört üç skorları bulmaya özellikle özen gösteriyorum ama bulamıyorum şu aralar. Bulduğumda da oynayamıyorum. Öyle bir şansım var. Bu maçta da e, skor olarak Luzern üç, Young Boys üç ve son maç şu Mjällby Malmö maçı. E, bu maçta da beklentim skorun üç üç biteceğinden yana. Bu iki maç e, tamamıyla yüksek oranlı, öyle yani e, sürpriz denemek için yaptım. Aslında hepsi sürpriz. Skorda özellikle iki bir bile oynasanız o da bir sürprizdir. Çünkü e, e, sanırım yirmi yedi tane ihtimalli olasılıktan bahsediyoruz. Yani alt üstteki gibi iki ihtimalli değil. yirmi yedi tane, yirmi sekiz tane belki de olasılık var bu maçlarda. Ondan dolayı e, hepsi bir sürpriz skor olarak ama heyecanı daha yüksek. E, şöyle görsel olarak da göstereyim. Evet arkadaşlar, skorlar burada. E, Malmö maçı sürpriz beklediğim ve diğer Luzern Young Boys maçı üç üç beklediğim yüksek oranlı maçlar. Bunlardan e, bir üç tane skor seçecek olursam hangisini seçerim? Eee Bir şu maçı, pardon. Birinci maç şu olur. İkinci maç bu olur. Üçüncü maç da şu olur. Şu üç maçta e, olma ihtimali yüksek diye bekliyorum. Belki aralarına bu da eklenebilir. Yani iki tane skor bilseniz bile o günkü kupon parasını çıkartmış oluyorsunuz. En kötü ihtimalle öyle söyleyeyim. Yani burada iki, dört, altı, sekiz tane skor var. Ee, şu bir bir hariç hangisi gelirse gelsin e, kupon paranızı her türlü çıkartıyorsunuz. Bir tanesi gelirse. iki tane gelirse biraz kâra geçiyorsunuz. Ama iki skoru bir kuponda bilirseniz en düşük oranları alalım. Şöyle yapalım. İki maça elli oran var. İki maça elli oran var. Sadece iki maç seçtiğiniz zaman. üç lira bastığınız zaman yüz elli lira yapıyor. Örnek verdim. Yani e, göstermek için ama şöyle bir şey de olabiliyor yani. E, çok büyük bir şansınız varsa şu iki maç mesela bin yedi yüz elli oranı var. üç lira bastığınız zaman ortalama beş bin iki yüz falan oluyor herhalde. dört bin yedi yüz o civarda bir şey herhalde. Evet arkadaşlar, skor tahminlerim bu şekilde. Ee, eğer ki içeriğimden memnunsanız kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Yorumlara özellikle beklediğiniz skor tahminlerini yazarsanız sevinirim. Sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Herkese bol şanslı, bol kazançlı bir gün diliyorum. Hoşçakalın.